Koronavirüs salgını iş hayatındaki düzeni de büyük ölçüde etkiledi. Uzaktan çalışanların sayısı arttı bu dönemde. Hibrit ve serbest çalışma sistemleri daha çok duyulmaya başlandı. Peki bu çalışma modelleri arasındaki farklar ne? Gençler daha çok hangisini tercih ediyor? Detaylar haberimizde.
Koronavirüs iş hayatında önemli değişikliklere yol açtı. Uzaktan ve hibrit çalışmayla freelance yani serbest çalışmayı tercih edenlerin sayısı arttı. Özellikle gençler esnek çalışma düzeninden yana.
İş hayatına yeni başlayacak gençlerin isteği ofise gitme zorunluluğunun olmadığı esnek çalışma saatleri olan bir iş. Özellikle Z kuşağı evden çalışan şirketleri ve freelance çalışma modelini tercih ediyor.
Eski çalışanlar gibi düşünmüyoruz aslında. Daha böyle esnek olması bizim için daha önemli oluyor.
Uzaktan çalışma sisteminde çalışanlar işlerini evden yapıyor. Hibrit çalışmada ise personel belirlenen günlerde ofiste, geri kalanında evde oluyor.
Şu anda gençlerin, özellikle Z kuşağının standart olarak biraz da hibrit modeli tercih ettiğini görüyoruz. Haftanın belirli günleri ofiste, belirli günleri de evde veya kimisi ormanda, kimisi bir deniz sahilinde çalışabileceği bir dünya oluyor.
Bizim hibrit olarak devam ediyor şu an. Hem evden hem ofisten devam ediyor.
Evden çalışma bence daha zor bu arada. Çünkü mesai saatleri kavramı yok. Acil bir telefon, bir maille yani geç saatlere kadar çalışabiliyorlar.
Freelance yani serbest çalışmada ise kişi tamamen bağımsız hareket ediyor.
Bir işletmeye bağlı değil, hizmetleri tamamen kendi şartlarıyla sunduğu bir model aslında.
Uzmanlara göre serbest çalışanların sayısı önümüzdeki yıllarda daha da artacak.